Herkese Hiroşima'dan yepyeni bir günden selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Hava da çok güzel. Hiroşima Kalesi'ne gidiyoruz. Ben seviyorum <laughs> böyle şeyleri. Şu anda rotamızdayız. Devam ediyoruz. Bakalım. Kaleye gidelim. Orada videoya devam edeceğim. Kalenin girişini bulmaya çalışıyorum. Şuradan falan giriliyor herhalde. Bak, muhteşem bir şey gördüm. Arkadaşlar bu balıkların adı koi. Koi karp. Yani gayet büyükler. Kalenin etrafında böyle suda hepsi serbestçe dolaşıyor. Bu balıkların hikayesini bilen var mı içinizde? Yoksa ben mi söyleyeyim? Hadi ben söyleyeyim ya. Japon inancına göre bu balıkların yin yang oluyor. İyiliği ve kötülüğü temsil ettiği söyleniyor ve tabii ki de mistik güçleri olduğuna ve onların enerji verdiğine, kötülüklerden koruduğuna inanıyorlar. O yüzden bu balıklar bu insanlar için kutsal. Ya Scarface. Çok büyük. Bir de şuradaki sarı olan büyük. Aa, bir de kahverengi var. O da büyük. Aa, devamı da var. Bayağı var burada. Aa, şunların güzelliğine bak. Bir sürü var burada. Muhteşem. Şu bayağı büyükmüş ya.
Renkleri çok güzel hepsinin. Çoğu da gölgede durmaya çalışıyor. Güzel canlılar ya. Alın size açık akvaryum. Ya elimden geldiği kadar kendi gözümden gördüğüm şekliyle size göstermeye çalışıyorum. Ama hep söylüyorum, yine tekrar ediyorum. Canlı olarak atmosferinde bulunup burada bunları görmek başka bir şey. Oturup televizyon karşısında ya da telefon karşısında, tablet karşısında her neyse izlemek çok başka bir şey. Çok bambaşka yani. Ya bunu mutlaka yaşamanız gerekiyor ya. Ya sırf olay Japonya nezdinde olan bir durum değil. Evinizden dışarı çıkıp biraz uzaklaşmak hem moral motivasyonunuzu değiştiriyor, hem sizi değiştiriyor, değiştirmeye zorluyor. Harika bir duygu ya. Çok uzun bir maratona çıktım ben. Tabii şimdi buradan şuradan içeri giriş yok diyorlar. Şimdi aklıma şey geldi. Önemli insanlar. Düşünüyorum şimdi. Diyorum ki acaba diyorum hani şuraya gelip burada diz çöküp yani o kişi işte vali, başkan adı her neyse yani burada çıkıp şurada durup bunlara hüküm falan mı veriyordu acaba?
Şuralar herhalde diz çöktükleri yer herhalde şunlar. Önem sırasına göre. Ya belki çok alakasız olacak yani. Belki öyle değildir ama hani bir an böyle kafamda kendim kurguladığım için düşündüm yani. Acaba dedim hani şu hepsi işte böyle dizlerinin üstüne çöküp burada, şurada da önemli biri çıkıp acaba hani direktif mi veriyordu, ne yapıyordu acaba? Yani şuraya giriş yok. İzin yok. Hep kapatılmış bak, hep şey var. Üzerinde şurada tabelalar var. Giriş yok yani. Bak mesela burada da var. Gördüğünüz gibi. Belki de bilmiyorum ki, mezardır belki de yani. Neymiş bu? Yani mezara benziyor. Ya tabii şimdi görüyorsunuz buradaki çoğu tabelanın açıklaması hep Japonca olduğundan dolayı anlamam zor. Resimlerden falan ancak anlayabiliyorum.
Evet.
Balıklar burada da var. Bunlar bayağı büyükler ya. Muhtemelen şurada da balıklar var. Evet. Ama burada tabii ekstra ördekler de var. Süs havuzundaki yani bunları muhtemelen besleyen birileri vardır. Çünkü kalenin çevresinin suyla çevrili. Muhtemelen bu büyük alanda hepsi serbestçe dolaşıyorlar. Anladığım kadarıyla.
1945 yılında Amerika'nın işte atmış olduğu o bomba bu kalenin yıkılmasına sebep oldu. Çünkü barış anıtıyla burası birbirine oldukça yakın. Normal olarak bu kale de yıkıldı. Yerle bir oldu. Fakat yine de aynı mimari şeyine sadık kalınarak tekrardan inşa edildi. Yapı maalesef hayatta değil, ayakta değil yani yapı. Tekrar inşa edilmiş bir yapı. O da şöyle. Dediğim gibi yani etrafı tamamen suyla çevrili. Sadece şurada giriş var. Geri kalan her yeri suyla çevrili. Koi balıkları da işte bunun etrafında serbestçe yüzüyorlar. Kalenin şeyi bu, yapısı bu. Size Hiroşima Kalesi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Burası tam kalenin, yani daha doğrusu Hiroşima'nın kalbinde yer alıyor. Toyotomi Hideyoshi 5 Büyükler Konseyi üyesi tarafından kurulmuş. Yani diğer adıyla Mori Terumoto. O dönemde bölge Gokurami yani 5 köy olarak anılıyordu. Ancak kalenin yapımıyla birlikte adı Hiroşima olarak değiştiriliyor. İsminin kökeniyle de alakalı bazı rivayetler var. İsmi Mori ailesi atası Oen no Hiromoto tarafından Hiro ve Fukushima Montana yani Shima alındığı düşünülüyor. Birleştirdiğinde Hiroşima oluyor tabii ki de. Ya bir diğer alternatif teoriye göre ise Otagawa Nehri deltasındaki geniş adalardan esinlenerek ismi oluşturulduğu söyleniyor. 1600 yılında Sekigahara Savaşı oluyor. Mori klanı kaleye terk etmiş. Yerine Fukushima Masanori ve ardından Asano ailesi gelmiş. Asano klanı 1619 ila 1869 yılları arasında bu bölgede yaşamışlar.
Aslında savaştan sonra, yani atom bombası atıldıktan sonra, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, atom bombası atılmadan önce Azuki Momoyama'dan inşa edilmiş, o tarz inşa edilmiş. Kale aslında normalde 5 katlı bir ana kuleden ibaretmiş. Atom bombası 6 Ağustos 1945'te atıldıktan sonra burası tamamen yıkılmış. Fakat 1958 yılında betonarme olarak tekrardan inşa edilmiş. İçeride tabii ki de her şey restore edildiğinden dolayı, günümüz beton yapısıyla inşa edildiğinden dolayı normal olarak içeri müze de kuruyorlar. Müzede de tabii ki de bazı eserler mevcut. Ama çoğu yere de maalesef ki girişler yasak. Yani baktığım zaman her yerin kapısında veya girişinde kapalı tabelalar var. Sadece şu ön taraftaki girişe izin veriliyor. Muhtemelen biz de sadece oraya girebileceğiz. Aslında tamamını gezmeyi isterdim ama sanırım tamamına izin verilmeyecek. Hadi gelin içeri girelim bakalım. Belki hatırlarsınız, Toyama'ya gittiğimizde orada da bir tapınağa gitmiştik. Orada da böyle dilek şeyleri vardı, asma yerleri vardı. Burada da yine aynı şekilde mevcut. Herkes burada dileklerini dileyip buraya asmışlar. Tabii şimdi bunları anlamam imkansız. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim de yok.
Burada da şunlar var. Bunlar ne? İnek mi? Şunlar kuzu. Bunlar maymun. Şunlar kaplan. Tavşan. Tavuk. İlginç. Bak şöyle yapacağım şimdi. Buradan bir tane bir şeyi kız kardeşime. Canım benim. Sana da buradan selam söylüyorum. Yağmurcum. Buradan kız kardeşime. Bak şöyle ağzında bir şey var. Tamam mı? Bak şöyle ağzında bir şey var. Bunu şu balık yani böyle koi balığı işte. Bunu kız kardeşime götüreceğim. Hiç merak etmiyorum ağzında ne var diye. Bunu böylece götüreceğim, ona vereceğim. Ona böyle hediye alacağım. Kaç para vermem gerekiyormuş? 500 yen vermem gerekiyormuş. O 500 yeni de şuraya atmam gerekiyormuş. Tamam. Ben bunu alayım. Şöyle ilk başta koyalım. Ama şimdi burada hangisini seçmem gerekiyor ki benim? Bir sürü var. Acaba hangisini alsam? Şunu alayım ya. Şu dikkatimi çekti. Bunu böylece... Tamam şimdi biz bunu aldık da. Bozuk param var mı benim? Parayı buraya atın diyor. Parayı oraya atacağım da. Yani tabii şimdi bunun hakkında hiçbir fikrim yok.
Oraya 500 yen bıraktık. Buraya. Bakalım. Tabii ne zaman gideceğim belli değil ama sonuçta gittiğimde bunu ona vereceğim. Bu arada içeri girilmiyor. Sadece dışarıdan şöyle gösterebiliyorum size. Herkes oraya para atıyor. Para atıp dua ediyorlar. Ben de bunun için 500 yen para attım. Ya buraya girilmiyormuş. Burası böyle. Fakat baştan inşa edilmiş olması normal olarak şuralarda işte kamera sisteminin kurulmuş olması, efendime söyleyeyim işte lamba falan kurulmuş. Şurada lamba var. Neyse. En azından Hiroşima'ya gelip Hiroşima Kalesi'ne gelmedim demem. Burayı da böyle görmüş olduk hep beraber. Oldukça küçük, güzel bir yer. Yani çoğu tapınağa içeri serbestçe girip dolaşamıyorsunuz. Ben buradan bunu anladım. Muhtemelen bence iyi de yapıyorlar aslında. <clears throat> Bak mesela şimdi ben bunu anladım. Hani buralara para atıyorsun. Dilekte bulunuyorsun. Bu da koi balığı.
Ayakta kalabilmesi için bu bağışlar yapılıyor olabilir. Bilmiyorum yani. Kimseden bir bilgi alamıyoruz. Sadece mantık yürütebiliyorum. Bak mesela şimdi orada ellerine insanlar orada su tutuyorlar. Fakat ya şöyle bir şey söyleyeyim size. Sonuçta bunun herhangi bir orijinalliği yok. Benim nezdimde. Sonuçta herhangi bir şey kalmadığından dolayı savaş sonrasında atılan bombadan sonra burası yerle bir olduktan sonra bunu tekrardan yapmışlar. Fakat
Okay, when you're ready, let's walk this way.
ben inanmasam da tamam ya, biz de yapalım o zaman madem öyle. Sadece elimize su tutacağız yani, ne olabilir ki? Değil mi? Şuradan elimize su tutalım. Elimizi ısıtıyoruz. Yani hiçbir şey orijinal değil. Bak orijinal olsaydı her şey daha çok etkilenebilirdim. Ben bu tarz yerlere gelip bu tarz yapıları gördüğümde otomatik olarak direkt empati duygum devreye giriyor. Burada öyle bir şey hissetmedim. Şunu da şöyle içine sokayım. Sonra kız kardeşim kendi uğraşsın çıkartmak için. Yağmurcum, bak sana çok güzel bir tane balık aldım. Bunu artık evinde nereye koyarsın bilemem. Ama çok sempatik duruyor. Güzel de duruyor. Videolarda adını geçirmediğimden dolayı isyan ediyordu kardeşim. Hiç öyle isyan etme. Her şey <laughs> zamanında oluyor. Takipte kalın. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın.